Hafta sonra dört Ekim oluyor ve dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Nagihan Akarsel Süleymaniye'de, Süleymaniye'de katlediliyor. Elbette ki Nagihan'ın katledilişi Jina Mahsa Amini'yi katleden zihniyetle aynı şekilde ilerliyor. Çünkü biz biliyoruz ki bu topraklarda erkek egemenliğiyle mücadele eden kadınlar, hakikat arayışında bulunan kadınlar hem erkeklerin hem ulus devletlerin hedefi halinde. Bugün aslında Nagihan'ı, Nagihan Akarsel'i saygıyla, minnetle anarken onun mücadelesi, onun kararlılığı, onun bu topraklarda anlatmaya çalıştığı Jinjiyan Azadi bilimi olan jineolojiyi bir kez daha aslında bu topraklarda daha güçlü bir şekilde savunmaya devam edeceğiz. O yönüyle yürüttüğü mücadele mücadelemizdir. Ama aynı zamanda bugün anarak ve katliamı bir şekilde hatırlayarak hesap sormaktan da vazgeçmeyeceğiz. Sözlerime Amed'in Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybettirilen ve katledilen, sekiz Eylül'de cansız bedenine ulaşılan sevgili Narin Günar'ı, Güran'ı anarak başlamak istiyorum. Narin Güran şahsında kaybettirilen ve katledilen tüm çocukların hesabını sormaktan vazgeçmeyeceğiz. Narin Güran cinayetinin aydınlatılmadığı, suçluların hak ettikleri cezaya çarpıtılmadığı her gün çocukların bugününden ve geleceğinden çalmak demektir. Daha önce de belirttik, yine söylüyoruz. Narin Güran katliamı müferit bir olay değildir. Bu ülkede tarikat ve cemaat yurtlarında yaşanan çocuk istismarlarına bir kereden bir şey olmaz diyen zihniyetle, aynı zamanda erken yaşta evlilik adı altında çocuk istismarlarını meşrulaştıran zihniyet aslında bu katliamda da kök salmıştır. O yönüyle Narin Güran cinayeti münferit bir olay değildir ve münferit bir olay olarak da bakılamaz. Bu konuya ilişkin kirli bilgileri kamuoyuna yayarak Hizbul Kontra eliyle algı yaratmaya çalışan, buna dair operasyonlar oluşturarak bu cinayetin üzeri örtülmek isteniyor. Ama biz bunun üzerinin örtülmesine izin vermeyeceğiz. Çünkü bizler bu cinayetin üstünü örtmeye çalışan zihniyeti doksanlı yıllarda Hizbul Kontra eliyle Kürdistan'da işlenen faili meçhul cinayetlerden biliyoruz, işkencelerden biliyoruz, domuz bağından tanıyoruz. Kadın düşmanlığından ve toplu mezarlardan bu zihniyeti tanıyoruz. Yetkilileri uyarıyoruz. Bu olayın arkasında tek bir kişi ya da tek bir aile yok. Bu olayın arkasında kadınları, çocukları katleden karanlık bir zihniyet var. Bu zihniyetle dost olduğunu söyleyenler var. Söz konusu köyde daha önce de çocuk katliamlarının yaşandığı iddiaları var. Buna dair Kadın Meclisimizde meclise soru önergesi ve araştırma önergeleri verdi.
Ve sonuçlarını da biz de bekliyoruz ve kamuoyuyla paylaşacağız. Narin Güran katliamının aydınlatılması demek, bu topraklarda çocuklara karşı işlenen suçların arkasındaki karanlık zihniyetin açığa çıkmasıdır. Bu zihniyeti taşıyanları, bu suçu işleyenleri cezalandırmak, çocuğa karşı işlenen suçların önüne geçmek demektir. Siyasi iktidar tam da bundan sorumludur. Soruşturmanın hangi şeffaflıkla nasıl yapıldığı kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Bu, bunu bilgilendirmekle de mükelleftir. Bilmediğiniz şeyler var. Aileyi yakından tanıyorum diyen zat bilmediğimiz şeylere dair derhal ifade vermelidir. Unutulmasın ki bizler var olduğumuz sürece bu cinayetin üzerinin örtülmesine izin vermeyeceğiz. Narin ve katledilen, kaybettirilen tüm çocuklara sözümüzdür. Bu topraklarda çocukların bugününü ve geleceğini karartacak hiçbir politikaya geçit vermeyeceğiz. Kürdistan başta olmak üzere tüm toplumda uygulanan özel savaş politikalarına geçit vermeyeceğimiz gibi. Değerli arkadaşlar, bu iktidar bir savaş coğrafyasında politika üretiyor ve bu savaş coğrafyasında kırk yılı aşkındır aslında bir özel savaş politikası Kürdistan'da da uygulana gelmektedir. Çünkü bu iktidar itaat eden, biat eden, kendine göre makul bireyler istiyor ve bu, bu olmadığı zaman isyan eden, mücadele edenleri de bir şekilde özel savaş politikalarıyla bastırmak istiyor. İşte tam da bu siyasi iktidar tüm savaş yöntemlerini devreye koyuyor aslında. Sorgulamayan, itaat eden bir toplumu özel savaş yöntemleriyle inşa etmeye çalışıyor. Biz biliyoruz, özellikle Kürt kadınlar üzerinden yürütülen bu kirli siyasete bir kez daha Hakkari'de tanıklık ediyoruz. Jinnews muhabiri Rabia Önver, Hakkari'de genç kadınları uyuşturucu ve fuhuşa sürükleyen bir çeteyi teşhir ettiği için siyasi iktidar tarafından hedef alınmıştır. Elbette ki Rabia'nın hedef alınması bizleri şaşırtmadı. Çünkü bizler şunu çok iyi biliyoruz ki özellikle Kürdistan coğrafyasında yükselen kadın özgürlük mücadelesini sindirmek için bu politikalar devreye giriyor. Yıllardır erkek devlet eliyle, korucu çete eliyle, üniformalılar eliyle bu topraklarda bu özel savaş yürütülmektedir. Rabia Önver yaptığı haberle bir kez daha bu politikaları teşhir etmiştir. Bu hakikati ortaya çıkarmıştır. Hedef alınması da bu yüzdendir. Özgür basın emekçilerini susturarak bu kirli politikaların üzerini örtemeyeceksiniz. Sizin yaratmak istediğiniz korku iklimine karşı gerçekleri yazmaktan vazgeçmeyen bir geleneğin sürdürücüsü olan gazeteciler ile birlikte bu politikaların üzerine gideceğiz.
Söz konusu çete üyeleri derhal yargılanmalıdır. Bu suç şebekesinde adı geçen tüm kişiler, kurumlar, siyasetçiler, korucular hakkında derhal soruşturma başlatılmalıdır. Siyasi iktidar kadına yönelik şiddetle mücadeleye ilişkin zerre kadar samimi ise bunu yapar. Ancak bunları yapmayacağını da biliyoruz. Ama bizler tüm kamuoyuna bu noktada çağrıda bulunuyoruz. Bizler bu suçu işleyenlerin hak ettikleri cezayı alana kadar mücadele edeceğiz. İyi bilinsin ki bu işin peşini bırakmayacağız. Gülistan Doku'yu kaybettiren, İpeker'in ölümüne neden olanlar bugün Hakkari'de genç kadınları fuhuşa ve uyuşturucuya sürüklemek istiyorlar. Buna karşısında en güçlü mücadeleyi vereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Kadın Meclisi olarak önümüzdeki günlerde Hakkari'de olacağız. Kaybettirilen Gülistan'a, katledilen İpek'e ve tüm kadınlara sözümüzdür. Bu çete üyelerin elini kolunu Hakkari'de sallayarak dolaşmasına, bu coğrafyanın herhangi bir yerinde bu şekilde devam etmelerine izin vermeyeceğiz. Örgütlü olduğumuz tüm illerde kadın ve karma olacak şekilde özel savaş politikalarına karşı eş zamanlı atölye ve eylemler gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, bir yandan özel savaş politikaları ama bir yandan da yaşamlarımıza yönelik saldırılar her geçen gün artıyor ve cezasızlık politikalarıyla tüm ülkede aslında kadın cinayetleri artarak devam ediyor. Sadece Ağustos ayı içerisinde otuz bir kadın katledildi, on beş kadın şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Bunlar sadece elimize ulaşan veriler. Biliyoruz ki sayıları daha fazla. Bu ülkede kadınların yaşam hakkını savunacak yeteri derecede önleyici, koruyucu yasalar yok. Kadınların yaşamlarını güvence altına alan yasalara, sözleşmelere saldırılar var. Var olan yasalar ise uygulanmadığı için kadınlar katlediliyor. Üstelik kadın cinayetlerine karşı yürüyen kadınlar da cezalandırılmak isteniyor. Elbette ki isyan edeceğiz. Elbette ki her gün kadın katliamı var diyeceğiz. Katilleri kim koruyor diye soracağız. Ve sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Çünkü kadın katliamlarında faillerin arkasında erkek iktidar var. Tıpkı bu politikalar on dört Eylül'de Ankara'da boşanma aşamasında katledilen Döne Bozdemir cinayetinde bir kez daha kendini göstermiştir. Hakkında uzaklaştırma kararı olmasına, zorlama hapis kararı uygulanmasına ve elektronik kelepçe ile takip edilmesine rağmen Döne Bozdemir, Gafer Boz-, Gafer Özdemir tarafından katledilmiştir. Doğru duydunuz. Elektronik kelepçe ile takip edilen Gafer Özdemir'in evden çıktığı, Döne'nin iş yerine gittiği elektronik izleme merkezinden görülmesine rağmen yaptıkları tek şey var, arayıp uyarmak. Evet, katili uyarıyorlar.
Olay yerine polis göndermek, hızlıca önlem almak yerine yapılan tek şey katili uyarmak ve Döne bu ihmallerden dolayı Ankara'nın göbeğinde tam da sorumlu olan bakanlıkların olduğu yerde katlediliyor. Bugün İstanbul Sözleşmesi'ne saldırmak yerine sözleşmenin gereği yerine getirilmiş olsaydı Döne yaşıyor olacaktı. altmış iki seksen dört uygulanmış olsaydı Döne yaşıyor olacaktı. Bu katliamın yaşanmasında neden olan tüm kamu görevlileri hakkında derhal soruşturma başlatılmalıdır. Bu yasaları uygulamayan, denetlemeyen tüm yetkililer bu katliamın yaşanmasında sorumludur. Diğer bir meselemiz, her gün aslında kadın cinayetlerini aktarırken bir de şüpheli ölümlerden bahsediyoruz. Yani verilere kadın intiharı olarak geçen ama aslında şüpheli ya da daha şeffaf bir şekilde soruşturulması gereken ölümlerden bahsediyoruz. Ve buna, bunun bir örneği de Erzurum'da yaşandı. E, şüpheli bir ölüm olarak geçiyor Dilan Yıldırım katledildi aslında. Çünkü annesinin bu konuda beyanı var ve suç duyurusunda bulunuyor. Annesi Sediya Sümen suç ihbarında bulunuyor ve diyor ki önce hastaydı dediler, bayıldı dediler, şimdi de intihar etti dediler. Aslında bu kat-, bu katliamı kim gerçekleştirdiyse onun cezasız kalması için böyle bir yol ve yöntem deneniyor. O yönüyle bu sesi duysun istiyoruz. Yargı bu sesi duysun ve işlem başlatsın. Elini kolunu sallayarak bu katiller dolaşmasın. Biz de bu davanın takipçisi olacağız. Biz kadınlar sabrımızın sınırını çoktan geçtik. A K P M H P erkek egemen iktidarının saldırdığı her kadın kazanımı, gaspı, askıya alınışı, feshedilişi kadınların yaşamlarından çalıyor. Cezasızlık politikaları ile failler güçlendiriliyor, kadın cinayetleri meşrulaştırılıyor. Bakın, Nurcan Aslan cinayetinde Yargıtay'ın vermiş olduğu karar yargı eliyle kadın düşmanlığının nasıl olduğunu yazılı beyanıdır aslında. Nurcan Aslan iki bin on altı yılında Ahmet Melih B tarafından on bir el ateş edilerek katledildi. Ahmet Melih B tasarlayarak kasten insan öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılıyor. Sonra iyi hal indirimiyle ağırlaştırılmış müebbet, müebbet cezasına dönüyor. Yetmiyor, davayı temyiz eden Yargıtay yerel mahkemenin kararının yetersiz gerekçelerle verdiğini söylüyor. Yerel mahkeme üç kez bu sanık silahı ile geldi, Nurcan'ı planlayarak öldürdü diyor. Yargıtay ise tartışmasalardı öldürülmezdi. Tasarlanmış cinayet değil diyor. Bunun üzerine mahkeme Yargıtay'ın kararını esas alarak bir de üzerine yeni bir iyi hal indirimi de uygulayarak Falih Ahmet, Fail Ahmet Melih Bey'e verilen müebbet hapis cezasını yirmi beş yıl hapisine karar veriyor.
İşte iktidarın cezasızlık politikasının bir sonucu da Nurcan Aslan cinayetinin davasında kendisini göstermiştir. Bu karar fail aklama kararıdır. Tartışmasalardı öldürmezdi diyen Yargıtay'a şunu soruyoruz. Yanında silahın olmasını nasıl açıklıyorsunuz? Bir, bu kişinin yanında silahla gelmesi bu cinayetin tasarlanmış olduğunu göstermiyor mu? Elbette ki kadın düşmanı iktidarın yargısına da mahkemesine, savcısına, hakimine göre de göstermiyor. Ancak iyi bilinsin ki biz kadınlar bu cinayetin tasarlanmış bir cinayet olduğunu biliyoruz. Erkek mahkemelerin, erkek yargının failleri koruyan, kadın katliamlarını meşrulaştıran bu kararlar biz kadınlar nezdinde yok hükmündedir. Bu kararlar mücadelemizi büyütme gerekçemizdir. Failleri aklamanıza izin vermeyeceğiz. Katledilen her kadının hesabını soracağız. Haklarımıza, yaşamlarımıza sahip çıkarak, dayanışmamızı büyüterek İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz. altmış iki seksen dört sayılı yasanın uygulanmadığı her gün kadınların yaşamları tehlikedeyken bu kazanımızı gasp etmelerine izin vermeyeceğiz. Kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında yerel yönetim anlayışımızla en güçlü mücadeleyi vereceğiz. Bu kapsamda Van, Amed ve Mardin Büyükşehir Belediyelerimiz başta olmak üzere belediyelerimizle barolar arasında şiddete maruz kalan kadınlara hukuki destek amacıyla imzalanan işbirliği sözleşmelerini kutluyorum. Tüm belediyelerimizde, kadın kurumlarımızda, sığınaklarımızla ve şiddetle mücadele merkezlerimizle en güçlü mücadeleyi sürdüreceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Yaşamlarımızı bu faşist erkek egemen iktidarın insafına bırakmayacağız. Değerli arkadaşlar, kadınlar bu iktidarın kutsal aile dediği kurumun içerisinde katlediliyor. Ve bunun üzerine kadınlar sesini yükseltiyor, isyan ediyor. İktidarsa bu kadın düşmanı kutsal aileyi güçlendirmek adına politikalarını tüm kurumlarıyla el birliği içinde sürdürmeye devam ediyor. Bakın hepinizin bildiği gibi yakın zamanda Adalet Bakanlığı Aile Hukuku Değerlendirme Kurulu kurduklarını duyurmuştu. Bu kapsamda sempozyumlar, eğitimler ve çalıştaylar düzenleyeceklerini beyan etmişlerdi. Ya siz bu toplumun kadınların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Siz hangi aile hukukundan bahsediyorsunuz? Kadınların katledildiği aile hukukundan mı bahsediyorsunuz? Ya da cezasızlık politikalarıyla her seferinde kutsal aile diye savunduğunuz ama katliamların yaşandığı aileden mi bahsediyorsunuz? Kadınların nafaka hakkına göz diken aile hukukundan mı bahsediyorsunuz?
Aile hukuku değerlendirilecekse de bu değerlendirme kurulunun içinde kadın mücadelesi yürütenler yer almalıdır. Hiçbir kadına, kadın örgütüne sormadan, bu kurumları, örgütleri dahil etmeden atılacak her adım erkek egemenliğini besleyecektir. Kadınların öldürüldüğü aileyi kutsamaktan başka bir şey olmayacaktır. Bu iktidarın hukuka dair bütün pratikleri göstermiştir ki her an yeni bir hukuksuzlukla karşımıza çıkmaktadırlar. Nitekim biz bu iktidarı da, bu bakanlığın da adalet anlayışını kadın katillerine yaklaşımından, çetelere gösterdiği ceza indiriminden çok iyi biliyoruz. Cezaevlerinde yaşanan hak ihlallerine, hassa tutsaklara, ölüm, hassa tutsakları ölüme sürükleyen infaz yakmalarla rehin alma politikasından, tecrit politikalarına karşı mücadele eden annelere, insanlara te, bu ülkede tecrit yok diyen bu bakanı da, bu iktidarın da hukuk diye önümüze getirdiği her şeyin, her düzenlemenin hukuksuzluk ürettiğini biliyoruz. Değerli arkadaşlar, İmralı Ada Hapishanesi'nde tutulan Sayın Öcalan'dan kırk iki aydır haber alınamıyor. Evet, kırk iki aydır Sayın Öcalan ne ailesiyle ne de avukatlarıyla görüştürülmüyor. Adaletten sorumlu olan bakan bu ülkede tecrit yok diyor. Bıkmadan, usanmadan söyleyeceğiz, bu ülkede tecrit vardır. Ve bu tecrit özellikle Türkiye halklarının ve kadınların barış umuduna yönelik bir tecrit halini almıştır. Bir rejim halini almıştır. Bu tecriti kırmanın en önemli mücadelesi de kadın mücadelesinden geçtiğini biliyoruz. Ve biz kadınlar tecriti kırmak için her yönlü çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Kürt halkına, onun değerlerine, onunla yol yürüyenlere savaş açarak bu tecriti derinleştirmek isteyenler iyi bilsin ki biz kadınlar tecriti kırarak daha çok kazanacağız. Biz kadınların tecriti derinleştirecek olan savaş politikalarında ısrar eden bu iktidara, bu savaşın yarattığı yoksulluğa, işsizliğe, emek sömürüsüne tahammülü kalmamıştır. Bu savaş karşısında en geniş savaş karşıtlığını kadınlarla birlikte öreceğiz. Bunu yapacak gücümüz var, inancımız var, ilham aldığımız mücadele tarihimiz var. Bu kapsamda otuz Eylül tarihinde Ankara'da Özgür ve Eşit Yaşamda ısrarcıyız, savaşlara karşıyız kampanya başlığımızda tüm kadınlara çağrımızı yaparak bu ülkede umudu ve mücadeleyi, dayanışmayı büyütecek çalışmalarımızı başlatacağız. Değerli arkadaşlar, bu savaşın maliyeti derinleşen yoksulluktur. Evet, derinleşen kadın yoksulluğuna, işsizliğine tahammülümüz kalmamıştır. Biz kadınlar bu iktidardan çözüm bekleyen bir yerde değiliz. Ama bu iktidarın hırsızlıklarına da göz yumacak yerde değiliz. Çünkü kadınlara sunulan her vaat gelecek, geleceksizlik üzerindendir. Yakın zamanda bunun en açık örneğini Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Şubat ayında farklı bakanlıklar ile yaptığı Protokollerle İşkur aracılığıyla kadın istihdamını artıracaklarını söylediler. Hatta yüz yılın kadın istihdam projesiyle geliyoruz diye bunu da süsleyerek kamuoyuyla bir gururla paylaştılar. Projenin kadınların yaşamlarındaki karşılığına baktığımızda bunun yüz yılın kadın istihdam projesi değil, olsa olsa kadınların güvencesiz ve esnek çalışma koşullarında kısa vadeli istihdamının sömürüsünün projesi olduğunu iyi görüyoruz. Çünkü destek işçiye değil, imalat sektöründe işçi alana, işçi alan patrona sunuluyor. Projeye destek süresi üç ay. İşkur patronlara destek ödemesi yapıldığı sürenin en az iki, kadar, iki katı kadar süreyle kadın işçi istihdam etmesi gerektiğini söylüyor. İşe alınan kadınların geleceği altı aydan sonra patronların insafına bırakılmıştır. İşte kadınlara vaat edilen istihdam projesinin alt metni bu şekildedir. Güvencesiz işlerde çalışma koşullarına zorlamak, bağımlı hale getirmek, bu koşullara itaat ettirmektir. Biz kadınlara sunulan bu güvencesizliği de işsizliği de kabul etmiyoruz. Bakın yakın zamanda Artvin'de çay işçisi kadınlarla bir araya geldik. Binbir emekle çay toplayan kadınlar anlatıyorlar. Sabah yedide kalkıyoruz, arada gidip çocuklara öğlen yemeği veriyorum. Dörtten sonra ev işleri yapıyorum, bazen yemeğe dahi yetişemiyorum. Bir ton gübre geçen yıl on yedi bin liraydı. Şimdi bir ton çayı on altı bin liradan alıyorlar. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Bu yüzden işi tek başımıza yapmak zorunda kalıyoruz. Bir ton çay en azından yirmi beş bin lira olmalıydı. Hayat pahalılığından kaynaklı bazen ikinci bir iş yapmak zorunda kalıyoruz. Emeğimizin karşılığını almalıydık diyor ama duyan yok. Biz duyun diye bu sözleri buradan tekrarlıyoruz. Ben bir kez daha sizler aracılığıyla Artvin başta olmak üzere Karadeniz'deki çay emekçisi kadınlara dayanışma duygumuzu iletiyorum. Yetkililerin derhal çay üreticisi kadınların taleplerini yerine getirmesini ve gerekli destekleri sunması çağrısını buradan yeniliyorum. Derinleşen kadın yoksulluğu ile mücadelede yerel yönetimler politikamızı her, her geçen gün daha da güçlendiriyoruz. Belediyeler bünyesinde başlattığımız kadın emeği buluşmaları, kadınların ürettiklerini ekonomik ve sosyal yaşamda destekleme açısından önemli ve başlangıç bir adım olarak görüyoruz. Her bir belediyemizin toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldıracak meslek edindirme kurslarının ve istihdam alanlarının yaratması bizlerin olmazsa olmazıdır. Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitlik Şartnamesini belediyelerimiz tarafından tekrardan imzalanıyor olması, kent hakkının ve hizmetlerinin eşitlik ilkesiyle hayata geçirilmesi bizim açımızdan kararlılığımızı güncellemek olmuştur. Değerli arkadaşlar, Hepinizin bildiği gibi on iki on üç Eylül tarihlerinde Kadın Örgütlenme Konferansımızı gerçekleştirdik. Kadın yönelik şiddet, kadın yoksulluğu, emek sömürüsü, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklı yaşadığımız tüm sorunlara detaylı bir şekilde konuştuk, tartıştık. Kadın örgütlenme modelimizi en güçlü şekilde örerek yaşadığımız sorunlar karşısında en güçlü mücadeleyi yürüteceğimizin sözünü yineleyerek, yineleyerek büyük bir moral ve motivasyonla konferansımızdan çıktık. Bizler için gün kararlarımızı en güçlü şekilde hayata geçirerek bu mücadeleyi büyütme günüdür. Özgür ve eşit yaşamda ısrarcıyız, örgütleniyoruz şiarı ile başlattığımız kampanya kapsamında kadın yoksulluğuna karşı buluşmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu buluşmalarımız savaş bütçesinin hayatımıza nasıl mal olduğunu bize her gün daha çok derinden göstermektedir. İktidarın ve sermayenin ortaklığında doğamız talan edilirken bizler doğası için mücadele eden kadınların yanında olacağız. Suç şebekeleri ve siyasi iktidarın bürokrasisinden siyasetçilerine kadar tarihin hiç olmadığı kadar suç üreten, hak gasp eden, rızk çalan bu iktidarın Kürdistan'dan Türkiye'ye yaydığı bu kirli ve özel savaş politikalarına karşı tüm toplumun ses vermesini istiyoruz. Bu yüzden her yerde örgütlü itirazlara her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. DEM Parti Kadın Meclisi Muğla'da kadın balıkçıların, Artvin'de çay toplayan kadınların, Kulp'un Hesandin Yaylası'nda mücadele eden kadınların, Hakkari'den İstanbul'a özel savaş politikalarının hedefinde olan genç kadınların, Karabük'te katledilen Dina'nın, erkek devlet şiddetiyle katledilen tüm kadınların sesi olmaya, adaleti birlikte aramaya, sokakta ve mecliste isyanımızı örgütlemeye devam ediyor. Yaşasın kadın dayanışması, Jin Jiyan Azadi. Sorularınız varsa alabiliriz arkadaşlar. Tamam, teşekkürler.